Her gördüğü çocukta bir baba dolaşması var. Babasının etrafında geliyor, babası hediyesini alıyor, babası ata bindiriyor, babası, babası, babası. Anne nerede babam diyor. Haritaya götürün bizi. Hadi seni babana götürelim diyor.
Şu an 5 yaşlarında falan değil mi?
6 yaşında.
6 yaşında.
Doğdu, 7 gün anacığında kaldı, birkaç gün Süveybe'nin kontrolünde kaldı, 2 yıl Taif'te kaldı, geri döndü, bir daha gitti, 2 yıl kaldı, 4 yılda gitti.
2 yıl. Artı 2 yıl daha. Evet. 4 yıl.
Anacığıyla 2 yıl geçirdi dolu dolu. Ne sevgi, ne şefkat görmüş ki hep anasını andı, anneciğini özledi. Ben de annemin ellerinden öpüyorum bu vesileyle Mevlüde Şensuyu Hanım'ın ellerinden öperim.
Hepimiz annelerimizin ellerinden öpüyoruz.
Uğur Bey'in de annesinin ellerinden öpüyorum. Buradaki bütün kardeşlerimizin de bu vesileyle annelerimizin ellerinden öpüyoruz.
Ben de annemin ellerinden öpüyorum. Tüm annelerin ellerinden öpüyoruz.
Tüm annelerimizin ellerinden öpüyoruz. Bize göre anneler günü
Evet.
bir vitrindir. Bizim için her gün annelerimizin elleridir. Onlar bizim kıymetlerimizdir.
Mutlaka.
Sevgiyi herkes belli bir menfaatle yapabilir ama annelerin sevgisi bedelsiz, menfaatsiz. Diyor ya, evlat acımasız bir alacak gibidir diyor. Vicdansız bir alacak gibidir.
Doğru.
Anasının yakasına sarılır. Şunu al, bunu al. Çocuğa ilaç içireceğiz Mariye Zehra'ya. Aman ya Rabbi, sanki çocuğa işkence ediyoruz. Öyle feryatlar, figanlar. <laughs> Neyse ki eşim Atiye Hanım üstesinden bir şekilde sabırla geliyor. Bakıyorum ki diyorum ben herhalde yapabilir miyim, yapamaz mıyım yani. Ama anne yapabiliyor bunu.
Anneler başka. Hele ki işte eşi vefat etmiş olan anneler, hem anne hem baba, onların işi daha zor.
Hem anne hem baba yapıyor değil mi? Uzaklaştırın, Mekke'ye götürün.
Evet.
Mekke'den de yolumuz bir yere gidecek. Mekke'den Şam güzergahına gitmekte olan bir kervanla beraber Amine annemiz yanında Abdullah'ın hizmetlisi Ümmü Eymen Bereke ile beraber Medine yola çıkacaklar. Götür biz o zaman Medine'ye. Haritayı uzaklaştır şöyle bir gözümüzde canlansın.
Evet.
Uzaklaştırın, uzaklaştırın. Tamam, çok uzaklaştınız.
10 dakikamız kaldı hocam bu arada.
Mekke'den çıktık. Bakın şurada güzergahlar var değil mi?
Evet.
Buradaki güzergahlardan bizim bildiğimiz güzergah hangisi? Şu mor güzergah. Neden? Bu otobanın güzergahı. Bugün Umre'ye giderse Uğur Bey şu turuncuya dokunur musunuz?
Turuncu renkli yoldan gidiyoruz. Otobandan gidiyoruz.
Şu anda o turuncu yoldan gidiyoruz Uğur Bey'le.
Evet. Evet.
Grupla beraber Umre'ye gittiğimizde. O turuncuya dokunmadınız. Çok küçük yapmışım herhalde. Medine Mekke otobanı. Kırmızıya dokununuz. Uğur Bey dedi ki hocam zaten iki kişi gidiyoruz. Hızlı trenle bir gidip görelim dedi. Kırmızıda Medine Mekke arasındaki hızlı tren. Yeşilden gitmeye kalkarsanız hicret programında anlatacağım. Ona herkes gidemez. O çok zorlu bir yoldur. Çünkü gizli bir yoldur. Mor'a gelince Mor'da Peygamberimizin veda haccı yolu aynı zamanda Medine Mekke arasındaki güzergahtır. Bunları bu kardeşiniz tek tek Bütün İslam alemine hizmet olsun diye yaptı, işaretledi ve güncelliyor. Yukarı doğru çıkınız.
Bu yol üzerindeki işaretli yerler nedir hocam?
Hepsi Peygamberimizin bir hatırasının olduğu yer. Yani şu gördüklerinizin hepsi, ya burada şu mor nokta güzel gider diye dekoratif olarak yaptığım bir şey değil. Bunların her birinde bir hatıra var. Yeşil hicret güzergahı, vedaatçı güzergahı, hızlı tren ve otoban. Hepsinde işaretlediklerim var. Bakınız.
Evet.
Bu ne anlamına geliyor? Kadim Sırların İzinde programını desteklerseniz, takip ederseniz daha göreceğiniz neler var neler anlamına geliyor. Bizim programın her şeyi farklı ama en farklı yanı nokta atışıyla tak tak böyle arz etmemiz.
Evet.
Bu paha biçilmez bir şey.
Tarihiyle, coğrafyasıyla birlikte anlatıyoruz hocam. Evet.
Yaklaştırınız bizi. Medine'ye geliyoruz. Ne ilginç. Peygamberimiz hicret ettikten sonra Medine'ye gelmeyecek miydi? Bayram abi sormuyorsun. Demiyorsun ki hocam Peygamberimiz hicret ettikten sonra Medine'ye gitmeyecek miydi? Şimdi ne işi var Medine'de?
Şimdi 6 yaşında gidiyor Medine'ye.
6 yaşında ne işi var?
Evet.
Neden? Çünkü Peygamberimiz Medine'ye geldiğinde şuradaki benim küçük resmime tıklar mısınız? Şimdi burada Medine'nin resmini gösterecek eski bir görsel olması lazım. Eğer varsa resimlerden de olabilir. <clears throat> Şey olabilir. Arkaya Medine'nin illüstrasyonunu verir misiniz? İbrahim abi. Medine'nin illüstrasyonunu ya da resim olarak eski resim de eklemişimdir Medine'nin.
Evet. Biraz önceki illüstrasyonu verelim.
Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Medine'ye ne kadar gene görüntü eklemişim bir sürü burada. Medine illüstrasyon.
Evet.
118 gözüküyor. 118'de bulabilirsiniz. Peygamberimiz Medine'ye geldi. Medine'de o zaman şehrin merkezi burası. Çok ilginç. Yıllar sonra buraya mescid olacak. Subhanallah. Neden? Peygamberimizin babası Abdullah çünkü Şam yani Gazze'deki ticaretten dönerken hastalandı. Buraya geldi. Neden buraya geldi? Çünkü dayısı Adi bin Neccaroğulları'nın yurdu burasıydı. Neden dayıları? Çünkü hatırlayın 8 yaşına kadar burada önceki programda anlattık. Öyle bizim programı bir tanesini kaçırırsanız böyle zincir kopar. Zinciri koparmayacaksınız. Zinciri koparırsanız onu seyretmeniz lazım. Değil mi Uğur Bey?
Evet.
Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip 8 yaşına kadar burada yaşadı. Çünkü onun da babası Haşim'in kabri Gazze'dedir diye gösterdik yerine.
Evet.
Değil mi?
Onu gösterdik.
Gösterdik Gazze'yi.
Evet.
Bu yüzden Peygamberimizin babası ve dedesi vasıtasıyla burayla bağı vardı. Yaklaştırınız. Yaklaştırınız. Bakın şu işaretlediğim Ayasofya Camii ikonlu yerler hep kabirlerdir. Şurası. Bakın.
Bu Mekke'den annesiyle 6 yaşındaki göç sebebini tekrar söyleyelim hocam.
Dursun böyle. Bir dakika dursun.
Buraya niye geliyorlar annesiyle birlikte?
Babasını görmek istiyor. Küçük Muhammed'imiz.
Babam nerede diyor.
Görmek istiyor.
Annesi de diyor ki o zaman götüreyim.
Hadi gel seni bir götüreyim.
Babaya gidiyorlar şimdi.
Babaya gidiyorlar.
Evet.
6 yaşındaki bir çocuk.
Hadi bakalım. Evet.
Elinizden tutmuşsunuz. Uzun bir yolculuk. Hadi bakalım babaya gidelim. Subhanallah. Ne kadar ilginç.
Evet.
Buraya geliyorlar. Bu resmin olduğu yer. Bakın şu anda Peygamberimizin kabrinin olduğu yer burası. Çok ilginç ya. Yani yıllar sonra nasıl bir bağlantı?
Evet.
Burası Peygamberimizin kabrinin olduğu yer. Burası babasının olduğu yer. Ne kadar ilginç değil mi? Burada Peygamberimiz peygamberliği boyunca yaşadığı alan. Burası Medine şehri komple çevrili yer ama buradayken Adi bin Neccaroğlan'ın yurdu burası. Burada Nabiga'nın evi var. Orada istirahat ediyor bir ay boyunca. Bir ayın sonunda vefat ediyor. Nabiga'nın evi şöyle göreceğiz. Önce şuradan bir gözümüzde yerini canlandıralım. Üstteki linke tıklayalım. Ya da önce alttaki linke tıklayalım. Gözümüzde canlansın diye. Özür dilerim. Neden? Çünkü dışarıdan bir görün, içeriği canlandırın diye.
Evet.
Peygamberimizin mescidi bugünkü haliyle 1990'lı yıllarda yapılan Suudlar tarafındaki genişletmede mescidin son hali bu. Bakınız yeşil kubbe. Salat ve selam sana olsun güzel peygamberimiz. Çok özledik seni yahu. Rabbim dünyada yolundan, mahşer günü havzından, cennette cemalinden mahrum etmesin.
Aha.
Mübarek peygamberimizin mescidin olduğu yer burası. Buraya doğru geliyorsunuz. Biz Medine'ye gittiğimizde hep buraları gidiyoruz. Gösteriyoruz. Burası Kuba kapısı.
Evet.
Şu Kuba kapısı. Şimdi çıkıp bir önceki bir yeri gösterebilirsiniz. Buradan içeri gireceğiz.
Bir önceki resme gelelim şimdi.
Orası Efendimizin kabri şerifinin olduğu yer.
Evet.
Oradan içeri giriyoruz. Bu Kuba kapısından içeri girdik.
Evet.
Şurası o Kuba kapısı.
Kapı orası.
Biraz önce buradan göstermiştim.
Evet. Kapıdan gidelim.
Girdiğinizde sağa doğru döndürün. İşte burası şu mahal. Şurası iki direğin aldığı alan. Peygamberimizin babası Abdullah'ın kabrinin olduğu Tuval mahallesinde, Tuval sokakta Nabiga'nın evinin olduğu yerdeki odada.
Burası kabrin olduğu yer. Hocam bu mescit yapılırken o kabir taşınmış mı başka bir yere, hiç dokunulmamış mı? Burada duruyor mu altında?
Onu anca devletin gizli açıklamalarıyla öğrenebiliriz.
Acaba?
Neden? Çünkü infial oluşmasın diye Suudlar bu işi hızlıca bitiriyor. Suudlu kardeşlerimiz Mekke'de, kendi yaşadığımı anlatayım, 2015 ya da 2016'da videosu da var. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer'in kabri vardı. Zituva'da.
Evet.
Yani duvarın üzerinde Hazreti Abdullah bin Ömer'in kabri yazıyordu. Mekke'de bunu bulamazsınız. Başka yerde yoktu yani. Sahabe kabri yazacak. Bir Taif'te Abdullah bin Abbas'ın vardı sadece bilinen isim olarak.
Evet.
Oraya bir geldik Uğur Bey. Bir baktım yıkım var. Geldim bekçiye dedim ki ya burada dedim sahabe kabri vardı. Adam tabii ya bilmeyen adam koydular ya da ama adama öyle tembih ettiler. Yoktu öyle bir şey. Dedim nasıl yok? Bak resim var. Benim resim var orada. Dedim bak burada ne yazıyor? Burası. Abdullah bin Ömer yazıyor burada. Onun resmi var bak kabir burada. Ben bilmem kardeşim dedi. Beni savdı başından. Bütün ajanslara gönderdim ama sözümüz yetmediği için o mübarek sahabenin kabri benim gözümün önünde yıkıldı. Yıktılar mı? Taşıdılar mı? İleride biraz daha açıklamalar netleştiğinde, daha şeffaf olduğunda bunları konuşacağız. Abdullah'ın kabri burası. Çık buradan lütfen İbrahim abi. Resimlerden göstereceğim yerini. Peygamberimiz burada birkaç hafta, bir ay kadar kaldı. Şurada resimler var ya, tıklayınız resme.
Bakınız burası Peygamberimizin babası Abdullah'ın o sütunların arasında gösterdiğim duvarı. Bir sonraki resim. Şimdi bu biraz önce duvarda yazı gördüğümüz yer var ya.
Evet.
Hani kabir yazıyordu. İşte burası. Burası da o yol. Nerede kalıyor? Şu görmüş olduğunuz yer sol taraf mescit. Peygamberimizin mescidi.
Evet.
Şu sağ tarafta kalıyor ev. Çekiyor musunuz bizi?
Şimdi kabirin olduğu yeri mi evi gösteriyorsunuz hocam?
Cüneyt abi. Evet. Bu illüstrasyonda evin şunun arka tarafındaki ev tam buraya tekabül ediyor.
Bu ev. Evet.
Sağ tarafta. Yanlış hatırlamıyorsam üstte de çıkması lazım bunun bir yerden. Üst kata çıkıyordu. Burası sahabelerin evlerinin illüstrasyonu.
Evet.
Şu anda düşünseniz Uğur Bey buradayım. Ya gel bir Ebu Ayyub el Ensari'ye misafir olalım Uğur Bey ya. Bizi geri çevirmez, gel bir sohbetinden nasip neler, ne muhteşem bir lezzet ya. Vallahi hayal etmek bile ne kadar müthiş bir lezzet veriyor. İşte Mescid-i Nebi burası olduğuna göre o evde, şu da sağ tarafta. Bir sonraki resim. Bakın haritada gösteriyorum ama ben sizi Osmanlı'nın haritasına götüreceğim. Bir sonraki resim. İşte ecdadın haritası. Bakınız burası Mescid-i Nebi, Yeşil Kubbe.
Evet. Hı hı.
Şu andaki bütün şu sınır, şu andaki mescidin sınırları içerisinde. Neden? Baki Kabristan'da da burası. Bakın kim nerede yatıyor? Bu kardeşiniz bu haritalar sayesinde biliyor.
Ha şu an biz göremiyoruz ama burada kimin nerede yattığını. Değil mi? Şu an görüyor.
Şu anda dümdüz.
Şu an dümdüz.
Ancak benim gibi haritalardan keşfedenler gösteriyor.
O zaman haritalarda yazmışlar mı kim nerede yattığını?
Burası, burası, burası. Tabii.
Osmanlı haritaları.
Haritayı yaklaştıramıyoruz değil mi İbrahim abi? Bir dener misin bakalım?
Sanıyorum yaklaştı.
Yok, yaklaştırılmıyor.
Burada yaklaşırsak da okuyabilir miyiz onu? Okuyamayız.
Ben okurdum. Sağ tarafa çevir. Bir resim daha git bakalım İbrahim abi lütfen. Bir ara Cennet-ül Baki programı yapayım olmazsa. Orada tek tek göstereyim. Mesela bakın şöyle, çok özür dilerim sizi yorduğum için. Bakın burada, özür dilerim sizi sıkıştırdım orada biraz. Ehl-i Beyt'in kabirleri yazıyor.
Estağfurullah yok.
Yani Hazreti Fatıma, Hazreti Abbas, İmam Muhammed, İmam Bakır, Muhammed Bakır, Zeynel Abidin.
Hı hı. Osmanlı arşivlemiş kabirlerin kime ait olduğunu o zaman ha?
Evet. Neden? Birinci Vehhabi ayaklanmasında burası bizim elimizden çıktığında türbeleri yıktılar.
Evet. Hmm.
17. yüzyılın sonlarında. Hemen ecdat orayı tekrardan aldığında eski yerleri haritalandırmaya başladı. Geç yapılan bir çalışma oldu. Daha eskilerini de bulacağız. Bakın burası Peygamberimizin kabri şerifinin olduğu yer bir numara. Geliyoruz. Geliyoruz. Burayı gördünüz mü? Ecdadın haritası. Benle biraz yaklaştırırsanız biraz Osmanlıca değil, Türkçe konuşalım.
Ne diyor hocam orada?
Diyor ki Türkçe
Evet.
diyor ki Türbeyi Hazreti Abdullah, Eba Resulullah. Çektiniz mi abi?
Evet. Türbe-i Hazreti Abdullah. Hazreti Abdullah'ın türbesi.
Türbesi. Kimmiş o Abdullah? Eba Resulullah. Resulullah'ın babası. Peki burada ne yazıyor? Hadi bakalım.
Biraz daha yaklaşırsam gözlerimi iyice yoracağım.
Ne yazıyor?
Dara Nabika. Nabika'nın evi. Nabika kimdi?
Dara Nabika.
Darun Nabika ya da Darun Nabika. Nabika'nın evi. Dar zaten ev demek.
Evet.
Darüsselam, selamet yurdu. Nabika'nın evinin olduğu yer.
Nabika'nın evi.
Yani biraz önceki resimde gösterdiğim yer, Abdullah'ın kabrinin olduğu yer, Ecdat dönemindeki haritada işaretlenmiş onlarca yerden bir tanesi olarak işte burada karşımıza duruyor. Burada Peygamberimiz bir ay kadar kalıyor.
Evet.
Burada Nabika'nın evladı varmış, Üneyse. Onunla beraber arkadaş oluyorlar. Oyun oynuyorlar. Hatta en çok sevdikleri oyunu Peygamberimiz yıllar sonra anlatıyor. Nabika'nın diyor evinin damına bir kuş konardı. Onu kovalardık diyor. En çok eğlendiğimiz şey buydu diyor. Bir de burada küçük bir hurma şeyinden havuzu oluşturmuşlar alan.
Evet.
Yüzmeyi orada öğrenmiş. Ok atmayı orada öğrenmiş.
Aa, güzel.
Bir ay boyunca Peygamberimiz burada bir sürü çocukluk anısı var. Anacığıyla beraber, babacığının kabriyle beraber, yeni arkadaşlarla beraber. Benim ufaklığı dün doktora götürdüm. Bu aralar çok dikkat etmek lazım. Mevsimsel çocuklar hasta oluyor.
Bu aralar salgın var, evet. Dikkat edelim.
Baktım iki tane çocuk. Ya hastasınız siz ya. Biraz dinlenin. Hemen bir tanesi bir tanesi de geldi. Dedi ki arkadaş olalım mı dedi. <laughs> Ya hastanedesiniz, hastasınız. Çocuk dünyası ya.
Evet.
Ne kadar güzel. O da gitti annesine sordu.
Çocuklar öyle.
İzin aldı, geldi, iki kişi oyun oynuyorlar hastane koridorunda. O sahneyi burada canlandırın.
Evet.
Peygamberimizin 6 yaşında Medine'deki sevinçli günlerini konuştuk. Bir sonraki programda çok hüzünlü bir şey konuşacağız.
Evet.
Babayı görmeye geldi. Babacığının kabriyle karşılaştı. Bu sevinçli günlerin ardından dönerken bu sefer anacığını bırakacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.